Arkadaşlar köklü değişikliklerden de hani bunlar sizi şu anki mülakat aşamasında çok bağlamıyor diye düşünüyorum ama hepimiz zaten atandıktan sonra da bu eğitimleri alacağız ve hala şu an biz bu eğitimlere girmedik. Çünkü daha taslaklar yeni oluşuyor. Maarif Model'in yeni müfredatı yayınlandı. Taslak bir program zaten bu, henüz yani %100 resmi olarak açıklanan bir program değil. Bu şekilde ilkokul, ortaokul ve lisede beden eğitimi müfredatı tamamen değişiyor artık. Şu kalemi bir saniye kapatayım. Evet, devam ediyoruz. Bu taslak programda bazı işte önemli değişiklikler var. Bunları isterseniz okursunuz, isterseniz hani inceleyin. Önceden hareket becerileri ve hareket kavramları, stratejileri daha baskınken şu anki modelde ağırlıklı olarak bazı baskın olan konularda mesela takım liderliği, güvenli ortam oluşturma, adil oyun, yine stratejiyle ilgili, yani sportif branşlarda stratejiyle ilgili beceriler daha ön planda. Bakın hareket kavramları vesaire uygulamalarından ziyade bir sürü kazanım geldi artık öğrenme alanı olarak. Özellikle fiziksel uygunluğu sağlama ve hayat boyunca spor becerisi daha baskın olmaya başladı yeni programda. Burada yine o programlardaki hani içeriklerle ilgili ufak tefek bilgiler mevcut. İşte fiziksel aktiviteye katılmada, güvenli ortam oluşturmada hangi süreç bileşenleri var? Bunlar ön planda. İşte adil oyundaki süreç bileşenleri vesaire. Ya bunlar tabii ki daha sonraki bakacağınız aşamalar. Çok köklü değişiklikler olduğu için bunları özellikle anlatmak istiyorum sizlere. Mesela şu an ölçme olarak artık eski çoktan seçmeli yani test dediğimiz sınavlar yok. Daha çok öğrencinin bilgiyi yorumlaması isteniyor. Burada da işte tanımlayıcı dallanmış ağaçlar, doğru yanlış testleri, ölçme dersinden bunları hatırlarsınız. Bunların baskın olarak kullanılması isteniyor. Bizim branşımıza da şu an uygulama becerisi olarak bazı değişik testler mevcut ve gelecek. Şu an bunlar tasarlanıyor. Bunlar da yine maarif modelle ilgili ölçme birimiyle yani ölçme kısmında dikkat edilmesi gereken hususlarla ilgili yani ön plana aldıkları bileşenlerin ne olduğu ile ilgili bazı ufak yazılar. Bunları da isterseniz videoyu durdurarak okuyabilirsiniz. Kısa bilgiler vermeye çalışıyorum. Gerçekten herkese mülakat serüveni ve bu yaşanan serüvenlerden dolayı başarılar diliyorum. Zor ve yıpratıcı bir serüven şu an ön planda. Öğretmen Akademisi, işte ülkenin durumlarından kaynaklı bazı olumsuz psikolojilere sahip durumlarınız mevcut. Kaygı var, korku var, ne olduğu bilinmeyen bir sistem var. Ama bizim yapmamız gereken şey bu mesleği gerçekten istiyorsak sonuna kadar savaşıp elimizden geleni yapıp bu mesleği elde etmeye çalışmak. Hepinizin yolu güzel ve istediğiniz gibi olsun. Herkese başarılar diliyorum. Umarım bu mesleği gerçekten hakkıyla yapacak insanlar ve hak eden kişiler atanır. Öğretmenlik mesleğinin felsefesini anlayan gerçekten herkesin yolu bahtı açık olsun. Unutmayın, atandıktan sonra da eksi 50, eksi 60 yıl gibi bir coğrafi değişik şartlara geleceksiniz. Yani tabii merkezi yerlere de gideceksiniz. Bazılarınız işte daha olumsuz ve zor, yıpratıcı bölgelere atanacak. Burada önemli olan bu mesleğin gerçekten hakkıyla yapabilmek. Umarım herkes, hak eden herkes bu mesleği hakkıyla yapar ve umarım bu kontenjan durumları, sayılar, genel atama serüvenleri biraz daha kolaylaşır ve sistem biraz daha düzgün bir şekilde hepimizi yönlendirir. Her şey gönlümüzce olmasını temelli ediyorum ve herkese tekrardan başarılar diliyorum. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmına bırakabilirsiniz. Elimden geldikçe herkese destek sağlamaya ve yardımcı olmaya çalışacağım. Benim mülakat serüvenim tamamen bu şekildeydi. Umarım daha güzel bir mülakat serüveni hepiniz için geçer. Şimdiden dediğim gibi tekrardan herkese başarılar.